Facebook'ta bilgi paylaşmanın önemi. Facebook artık Twitter'dan çok farklıdır. Twitter'da haberler, yorumlar çok hızlı akıyor. Facebook ise daha çok orta yaş üstü kesim tarafından daha fazla bilgi paylaşmak, bazı şeyleri öğrenmek veya kişilerin bildiklerini daha geniş bir biçimde paylaşmaları için kullanılıyor. Gerçi Facebook'ta da uzun paylaşımları okumak istemeyen, daha kısa ve net mesajlara, aforizmalara özdeyiş, ilgi gösteren grup çoğunlukta ama uzun ve kayıt edilebilecek, kayıt edilmesi gerekli metinleri okumak ve değerlendirmek isteyen belli bir kesim de var. Ben şahsen paylaşımlarımı daha ziyade hukuki değerlendirme ağırlıklı olmak üzere uzun ve öğretici olmasına dikkat ederek yapıyorum. Bunun için de yazılarımda eski Osmanlı Türkçesi kullandığımda yanında parantez içinde genel Türkçe karşılığında yazıyorum. Ayrıca ironi ağırlıklı yazılar da yazıyorum. Böylece daha dikkat çekici ve acı da olsa ama esas dikkat ettiğim yazı ve paylaşımlarımda anlaşılır olabilmek. Yazdıklarımızın anlaşılmaz veya zor anlaşılır oluşu ve o amaçla yazılıp yazıya güya entelektüel bir bilgi sunumu havası katmaya çalışmak kanaatimce yazıya bir değer katmaz. Kelimeler özenle seçilmeli ve bir virgülün bile önemine azami dikkat gösterilmelidir. Şayet bu işin ustası değilseniz söz sanatlarını şiir ve sanat ustalarına bırakmak daha doğru olacaktır kanaatindeyim. Farklı olmanın göstergesi zor anlaşılırlık değildir ama enteresandır bu tip paylaşım yapan kişilerin de paylaşımları. Hiç anlamadıkları halde sırf kendilerine anlaşılmış kişi havası vermek için takipçilerince beğeniliyor ve hatta bu kişiler yaptıkları yorumları da basma kalıp yorumlarla süslüyorlar. Lakin bu beğenileri yapanlar yine de sınırlı. Çok fazla takipçimin olmasını önemsemiyorum. Gerçi ülke çapında tanınmış kişi veya yazarsanız, istisnadır tabii ki, onların beş bin kişilik üst sınır sayfa arkadaşı ilaveten takipçileri olabilir. Onların o saygıya uygun beğenileri de vardır. Yorum yapan sayfa arkadaş ve takipçileri de vardır. Ben bir iki satır yorum veya görüş katmadan, bazen de üzerinden saatler geçmiş bir haberin sayfada doğrudan paylaşılmasına da bir mana veremiyorum. Zira bu sayfada hiçbirimiz haber merkezi gibi çalışan kişiler değiliz ve olamayız da. Buna gerek de yoktur. Aynı ham haberin ham haber nitelemesi yorum katılmış haber manasında söylüyorum. Tekrar tekrar paylaşmanın anlamı nedir? Ben anlamıyorum. Fakat ben Facebook'ta paylaşım yapmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. Şöyle ki sizinle aynı şeyleri düşünen kişilerin de sesi oluyor. En azından onların bugünlerde içini serinletiyor, onlara moral veriyorsunuz. Çoğu kez bu paylaşımları yaparak siz de içinizi döküyor, ferahlıyor, söylemek istediklerinizi söylüyor ve en önemlisi akıl almaz sözlerin muhatabının siz olmayacağınızı gösteriyorsunuz. Aklınızda kimsenin alay edemeyeceğini ortaya koyuyorsunuz. İşte bu noktada yılgınlığa, yorulmaya, umutsuzluğa kapılmaya, artık Facebook'ta paylaşım yapmayacağım demeye, ülkesini seven, demokrasiyi özleyen kimsenin hakkı yoktur.
Amaca ulaşmak için çaba ve büyük emek ister. Siz farkında olmayabilirsiniz ama bu paylaşımlarınızın çok büyük faydası ve katkısı olabilir pek çok arkadaşınıza veya hiç tanımadığınız kimselere. Umutsuzluk yok. Ümitsizlik yok. Yazmaya, paylaşmaya, değerlendirmeye ve öğrenmeye devam diyorum. Saygılarımla. Ahmet Ergun, dört Aralık iki bin yirmi bir.